Hardware Plus'tan herkese selamlar. Yeniden Las Vegas'tan C E S fuarından sizlere sesleniyoruz ve hemen arkamda şu anda Togg'un sedan ya da fastback diyebileceğimiz modeli T on F yine C E S bünyesinde bütün dünyaya tanıtıldı. Bildiğiniz gibi daha yeni yeni T on X herkese satılmaya başladı. E, S U V modeli. Şimdi de sedan diyebileceğimiz, yine iki sene önce burada konsept versiyonunu gördüğümüz sedan burada artık satışa hazır versiyonuyla beraber karşımızda. Baktığımızda T on X'e benzer hatları var. Ön tarafta kapalı bir ızgara görüyoruz. Ee, daha geniş bir jantlarımız var ve tabii ki, e, konsol da oldukça güzel duruyor. Arka tarafta yine uzun togg stop lambaları da dikkat çeken durumda. Zaten tanıtım videoları da burada dönmeye başladı. Ama dikkatimi çeken şeylerden biri de yine burada ayna değil kamera kullanılmış. Özellikle, e, sağ sol dikiz aynaları için. Bu tabii ki yine üretime geçtiğinde, e, nasıl bir şey olacak onu göreceğiz. Burada öğrendiğimiz önemli artılardan biri iki bin yirmi dördün sonuna doğru ilk olarak Almanya'dan başlayacak şekilde T on X'te bütün dünyaya, Avrupa'ya satışa başlıyor. Bunu da şimdiden sizlere söyleyelim. Ama özellikle, e, T on F'e geldiğimizde T on S diyebilenler vesaire vardı. T on F adını alan bu modele baktığımızda şarj girişimiz önde. Bu sefer gizli kapı kolları var. Dışarıda değil, biraz daha, e, yeni nesil araçlara benzeyen bir şekilde ama ben ilk şey kalktığında, e, ne derler ona, e, perde kalktığında, bezi kalktığında aa çok güzel olmuş dedim gerçekten. Ve bunun gibi de üst tarafı da tabii ki yine cam, içini de şu anda yine Meridia ses sistemleriyle beraber örneklerini orada zaten görüyoruz. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? İlk gördüğünüz anda T on F hakkındaki düşüncelerinizi ve, e, tabii ki hissettiğiniz şeyleri yorumlar bölümüne yazın. E, fiyatı ne kadar olur? Tabii ki fiyatla ilgili daha bir bilgi yok. Ama fiyatla alakalı da beklentilerinizi, T on X şu anda bir buçuk iki arasında doğru hatırlıyorsam. Peki T on F ne olur? E, siz de bu konudaki düşüncelerinizi ve diğer markalara nazaran, rakiplerine nazaran ne gibi durumda olduklarını da yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. C E S'teki videolarımız devam edecek. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir C E S videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.